Zamanın unuttuğu bir çağda onur için dövüşen, krallıklar için kan döken şövalyeler yaşardı. Bu, sıradan bir şövalyenin değil, kaderi değiştirecek olan bir savaşçının hikayesidir. Adı Ser Alaric'ti. Krallığın en genç şövalyesi, cesur ama geçmişin acısıyla şekillenmiş biri. Çocukluğunda köyü kara ejderin ateşiyle yok olmuştu.
Krallığımız karanlıkla kuşatılıyor, ormanın ötesinde eski bir lanet uyanıyor. Alaric, seni seçtim. Bu görevi yalnız sen üstlenebilirsin.
Her yolculuk sınavlarla doluydu. Alaric cesaretiyle haydutları püskürttü. Köylülere umut oldu. Ama en zoru kendi korkularıyla yüzleşmekti.
Genç şövalye, ejderhayı yalnızca kılıçla değil, kalbinle yenebilirsin. Gerçek güç merhamettir.
Alaric nefret yerine merhameti seçti ve böylece lanet bozuldu. Krallık kurtuldu.